Sadece gülümseyerek insanları etkileyebileceğini biliyor muydun? Ve evet, bu sadece pozitif görünmek değil, bu psikolojik bir silah. Gülümsemek hiçbir şeye mal olmaz ama çok şey kazandırır diyor Carnegie. 2001 yılında Yale Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmaya göre gülümseyen insanlar daha zeki ve güvenilir gözüküyor. Gülümsemek bilinçaltında karşındaki insana sana güveniyorum, seni önemsiyorum mesajı vermektir aslında. Düşünsenize bir organizasyondasınız, birine soru sormak istiyorsunuz. Gülen, neşeli olan birine mi bir soru sorarsınız yoksa somurtkan, gülmeyen, etrafa bakmayan, kimseyle ilgilenmeyen birine mi soru sorarsınız? Veya bir kafeye gittiniz, gülen bir garson olduğunuz zamanki hissiniz nasıl? Aynı şekilde bir bakkala girdiniz, gülen bir bakkal olduğu zaman, samimi bir bakkal olduğu zaman hemen onunla bir kontak kurarsınız, konuşursunuz onunla. O insan sizde güzel bir intiba bırakır. Gülümseme beyninizde serotonin ve dopamin salgısını tetikler. O yüzden hem veren hem alanı iyi hissettirir. Aslında gülümsemek iki insan arasındaki bir anahtardır. Ve bu anahtarın açamayacağı kapı, giremeyeceği gönülde yoktur.